Hiçbir zaman yapılmamış bir şey yapacağım. Büyük ihtimalle daha önceden İmparator YTB yapmıştır ama ben bugün yapıyorum kardeşim. Büyük ihtimalle YouTube Türkiye'de 3. video falan olacaktır. Gigi karakterini alıp yorumluyoruz ve test ediyoruz. Hadi bakalım geçelim kankacığım. Direkt KZ karakterinden buna değiştiriyorum kardeşim. Gigi karakterini anında alıyorum. Nasıl bir karakter çok fazla merak ediyorum. Haydi dedim kardeşim ve Gigi karakterimiz geldi kanka. Gizemli karakter. KZ karakterini seni sonra da açarız kanka. Bana darılma biliyorum ama yani 5-6 aydır seni açmaya çalışıyorum. Neyse tamam, sıkıntı yok kanka. Gigi karakterini hemen şöyle bir test edelim kanka. Gigi karakteri gerçekten test etmek gerekir kardeşim. Hemen şöyle bir bunun seviyelerini yükseltelim. 9 seviyeye kadar getirmek istiyorum bu arada. 7, 8 ve 9 kanka. Hemen şöyle seçtim. Ve yani bunun 29 taşlık kostümü varsa alalım diyecektim de neden hepsi 200 taşlık kardeşim. Neyse hemen bu arada arkadaşlar bir deneme haritasında denemek istiyorum. Eğitim alanında değil, alıştırma maçında değil, pardon, çık çık. Eğitim alanında kanka ya. Alıştırma maçı ne kanka? Alıştırma maçı kötü bir şey. Neyse eğitim alanında bir tane deneyeceğim kanka. Bunu nasıl vuruyor, ultisi nasıl falan filan her şeyini sıra sıra test edeceğim. Bu arada etrafındaki daire ne bilmiyorum ama galiba ultisini doldurmaya falan yarıyor olabilir. Çünkü diğer karakterlerde de öyle kanka. 7600 canı var 9 seviyeye basılmış bir Gigi'nin kanka, ondan da bak. He lan bu Jackie gibi ya kardeşim, böyle olmaz. Bu kötü. Neyse 1000 1000 vuruyor bu arada, vuruşları 1000 1000 arkadaşlar ve ultisini o ultisi dur, ultisi aklımdaki gibi mi? Ben şimdi buraya vuracağım ve oraya hasar verecek. Öyle mi? Abi o bu daha güzel. Işınladı lan. Oo tamam abi, ben gerçekten beğendim bu arada bu karakteri. Şöyle bu arada arkadaşlar canı 1500 olan karakterleri mesela toplu hasar nasıl ona da bir bakayım. Toplu hasarı güzelmiş kanka. Etrafındaki 4 tane 4 değil lan 5 tane karakteri çok güzel bir şekilde alıyor. Hemen ultisi güzel bu arada. Onu söyleyeyim kanka, ultisi gayet güzel. Şöyle ultisini falan filan kullanabiliyorsunuz. Ve yani kanka şöyle söyleyeyim. Mermisi çok fazla. Abi mermisi çok fazla. Bence gayet güçlü bir karakter olmuş. Ben gerçekten sevdim. Keşke 29 elmaslık bir kostüm olsaydı da alsaydık diyorum hatta şu an kanka. Hadi o zaman arkadaşlar ben bununla birkaç tur atayım. Bakalım eğlenceli mi? Nasıl? Çift hesaplaşmada deneyelim. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak, onu fazlaca merak ediyorum bu arada. Hemen şöyle vurdum. Tamam abi çok güzel. Şurada kasa. Şurada. Aynen. Şurada kasa mı var diyecektim. Yokmuş kanka. 7240 can oldu bu arada kanka. Bence canı gayet güzel, onu söyleyeyim kanka. Diğer karakterlere göre bence gayet canı güzel. Ve kanka uy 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 hadi bakayım. Oo kanka çok güzel karakter. Çok güzel karakter, onu söyleyeyim. Bu arada kanka oyuna hani yeni başladığın için yani bu karaktere daha yeni oynamaya başladığım için kanka şu an bot oyuncular veriyor. Supercell Brawl Stars. Bunun da haberiniz olsun bu arada arkadaşlar. Bu taktikle çok kolay kupa kasabilirsiniz. Kupası az olanlarla gidip oyun oynayıp kupa kasabilirsiniz. Bu arada bir şey diyeceğim, bence gayet güzel bu arada. Bu arada şarjım 5 kalmış.
Bence gayet güzel bir karakter bak, onu söyleyeyim kanka. Güzel oyunlar oynayabilirsiniz bu karakterle. Diğer kalan iki canlı karakter nerede bu arada? Dur, iki canlı mı? Dur, iki kişi. Oğlum bir şey diyeceğim. Nerede oğlum? Oğlum nerede? Bak telefonum kapanmadan bir şunu yorumlayabilmem lazım. Tamam. Bu arada bir şey diyeceğim. Gerçekten güzeldi. Bu arada bayağı güzel bir maçtı. Star hediyesi çıktı. Açtım da içinden pek bir şey çıkmadı kanka. Arkadaşlar kostümü keşke olsaydı alacaktım. Kostümü yok. Bu arada arkadaşlar bunu ben eğitim alanında da bir kere denemek istiyorum. Hani ondan sonra da yorumlarımı size yapacağım. Eğitim alanında da nasıl olduğuna bir bakmak istiyorum. Gerçekten botlara falan filan vuruşu, kaçışı onu bir merak etmek istiyorum ama bana hasar vuran birisinin yanına gideceğim kanka. Tamam. Kanka dodge'layabiliyor musun? Hızı falan filan nasıl diye sorarsanız hızı 8 bitten <laughs> birazcık daha yüksek. Yok, gerçekten hızı ortalama. Vuruşu muruşunu gayet sevdim. Üst üste vurduğu için çok çabuk bir şekilde düşmanlarını alt edebiliyor. Hemen şöyle bayağı bir bak arka arkaya vurdum ve yani gerçekten bayağı iyi karakter bak. Hızlanıyor mesela yani. Baksana 2 saniyede mesela yok ettim bak her tarafı. Hatta diğerleri doğmadan şunları da yok edeyim. Bence gayet güzel bak. Onu söyleyeyim. Hatta direkt kanka bak onlar da olduğu gibi şuraya ışınlanıp hemen şey yapabiliyorum ve geri de ışınlanabiliyorum. Gerçekten çok sevdim kanka ben bu karakteri. Ben bu karakterle kupa kasarım kanka. Son zamanlarda zaten baktıysanız tüm yeni gelen karakterleri alıyorum ve kupa kasıyorum kanka. Çok kupa kasmıyorum bu arada ya. 130 kupa falan kasıyorum. Özellikle Ziggy karakterini hiç sevmediğim için ona kupa kasmadım kanka. Ziggy karakterini siz sevdiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bence gayet güzel karakter kanka. Hızı falan filan gayet güzel. Bence oynanması gereken oyun modları da arkadaşlar savaş topunda veya hesaplaşma modlarında güzel gidebilir. Elmas kapmacada çok güzel gideceğini veya soygunda çok güzel gideceğini söyleyemem. Knockout'ta zaten oynamayın kanka bu karakterle. Çünkü Knockout'ta Edgar tarzı karakterler sizi çok çabuk öldürebilir. Bu karakterle oynuyorsanız Edgar karakterle yan yana gelmenizi tavsiye etmem. Hemen şuradaki star hediyesini de açıyorum kardeşim. Destansı. Abi destansı ne oldu orada anlamadım bu arada kanka. 100 tane kredi verdi. Neyse tamam, sıkıntı yok. Bence gayet güzel bir maçtı. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay efendim.